Merhaba, ben NURCAN YARDIMCI. Fırat Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği'nde yüksek lisans yapıyorum. SAYZEK Akademik Test Programı'na bireysel olarak başvurdum. Yüksek lisans sürecini danışman hocam Profesör Doktor Burhan Ergen ile yürütmekteyim. SAYZEK kapsamında da TÜBİTAK Bilgem'de çalışan Emre Yeriboz mentörlük desteğinde bulundu. Projemin başlığı deepfake videolarda görsel sahteciliğin tespiti, ses transkripsiyonu ve içerik doğrulama sistemi şeklindedir. Projemde günümüzdeki en büyük problemlerden birisi olan dijital manipülasyon üzerine yoğunlaşmak istedim. Sadece görsel bir tespitten ziyade içerik ve ses analizli bir sistem oluşturdum. Projem genel olarak 3 aşamadan oluşmaktadır. İlk aşamada bir deepfake video tespiti yapıyorum. Deepfake video tespiti için kullanmış olduğum model ResNeXt 50 modeli ile LSTM modeli. Bunları birleştirerek hibrit bir model elde ettim. Ve 4 tane veri seti üzerinde çalışma yaptığım zaman Facebook'un DFDC veri setinde %95.7 oranında bir doğruluk elde ettim. Modele verilen videoda eğer sahte çıktısını alırsak burada bir görsel manipülasyon vardır ve bu bizim ilk etap için hedeflediğimiz bir görsel manipülasyonun tespitini sağlamaktadır. Ama eğer sahte değil de gerçekse bu noktada da içerik bazlı bir doğrulama yapmak istedim. Çünkü sadece görsel manipülasyona değil, içerik bazlı manipülasyonlara da uğramaktayız. İkinci aşamaya baktığımız zaman gerçek olan videodaki ses verisini bir metin verisine çevirdim. Aşama 2 için kullanmış olduğum ACR teknolojilerinde 3 tane model denedim. Whisper, Google Speech ve Vosk modellerini denedim ve bütün skorlara baktığımız zaman Whisper modelinin çok daha iyi skorlarda çeviriler yaptığını gördüm. Buradaki haber içerikleri uzun da olabilir. Bu yüzden doğal dil işleme yöntemlerini kullanarak bir özetleme algoritması kullandım. Özetleme algoritması için de BERT-SAM'ı tercih ettim. Özetlenmiş metinden de YEK algoritması kullanarak bir anahtar kelime çıkarımı yaptım. Bir aşamada ise özetlenmiş ve anahtar kelimesi çıkarılmış video metin içeriğiyle beraber Türkiye'de güvenilir olarak belirlediğim iki tane haber sitesi olan Anadolu Ajansı ve Teyit.org sitelerinden aynı anahtar kelime üzerinden bir arama gerçekleştirmekteyim. Aynı anahtar kelime ile sitelerden çekmiş olduğum haber içeriğiyle burada ses verisini metin verisine çevirdiğim haber içeriğinin birbirleriyle benzerlik olarak kıyaslamasını yapmaktayım. Ve burada bir haber teyit sistemi geliştirdim. Videoda elde edilen metin içerikleriyle haber içeriklerinin karşılaştırılması için anlamsal benzerlik olarak SBERT, kelime benzerliği olarak da N-gram yöntemini kullandım. Bunların her birini tek kullandığım noktada yüksek skorlar elde etmiştim. Fakat kelime benzerliği ve anlamsal benzerlik de benim için tek başına yeterli olan bir değerlendirme skoru değildi. Çünkü aynı haber içeriğini eş anlamlı kelimelerle anlatabilirim. Ve burada aynı içerikten bahsediyor olmasına rağmen kelimeler tutarlı olmadığı için benzerlik oranında düşük bir skor vermekteydi. Daha dengeli bir sistem olabilmesi için hem anlamsal benzerlik hem de kelime benzerliğinin aritmetik ortalamasını alarak bir ortak skor modeli geliştirdim. Özetlenmiş metinsel olarak incelenen haber içeriklerinde eğer ortak skor %80'in üzerindeyse bu haberler tutarlı bir haber olarak geçiyordu. Eğer %80'in altında bir değer alırsa da şüpheli haber olarak geçiyordu. Literatürde görsel tabanlı manipülasyonların tespiti yapılmaktadır. Fakat projeyi özgün bir noktaya getirebilmek için sadece deepfake tespitinde bırakmayarak metinsel bir inceleme yaparak içerik bazlı doğrulama sistemini de projeme ekledim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.